Dostlar merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Avalaunch üzerinde Cross-Chain DEX uygulaması olan, DEX Finance uygulaması olan Hurricane Swap'ın versiyon 2 güncellemesi için 2 milyon adet HCT kendi token'ını dağıtacak. Basit bir görevler var dostlar. Bu görevleri yapmamız durumunda bizlere de 100 adet HCT token vereceğini bildiriyor. Videoya başlamadan önce dostlar lütfen kanala abone olup videoları beğenerek destek olursanız çok sevinirim dostlar. HurricaneSwap kendi Telegram adresinden yayınladı böyle bir V2 güncellemesiyle birlikte. Burada bir makalesi var. Makalesine baktığımızda da dostlar bizlere diyor ki işte ayın 15'inden itibaren versiyon 2 güncellemesine geçeceğim diyor. Ve bundan dolayı da 2 milyon adet HCT token dağıtacağım diyor. Ayın 13'ünde 8'de başlıyor. Ayın 26'sında 8'de bitiyor. Kişi başı 100 adet HCT token vereceğini söylüyor dostlar. Bunun dışında toplamda 2 milyon HCT token'a ulaşıldığında 26'sı değil de mesela 20'sinde 2 milyon adet HCT token sayısına ulaşıldığında bunu önden bitirebileceğini söylüyor dostlar. Ve son olarak dostlar kesinlikle bilmeniz gereken bir bilgi. Bunu en son açıklayacağım sizlere. Dostlar bir HCT token şu an 60 cent civarında bir fiyatlanması var. 100 adeti 6 dolar civarında bir fiyatlamaya geliyor. Yani hiçbir şey yapmadan 6 dolarlık bir ücret kazanacaksınız. Bence Türkiye şartlarında 6 dolar hiçbir şey yapmadan 80-90 lira civarında bir paraya tekamül ediyor. Güzel para, yani çoktan bir öğle yemeği paranız çıkar. Dostlar videonun açıklamalar kısmına sizlere bir link vereceğim. Linke tıkladığınızda sizleri bu şekilde Telegram Desktop uygulamasını aç diye buton karşılayacak. Tıkladığınızda dostlar Hurricane Master botu karşınıza çıkacak. Başlat diyorsunuz dostlar. Bu kısımdan continue diyorsunuz. Ben de şu an direkt görevleri yapmaya geçti. Sizin bot olup olmadığınızı kontrol etmek amacıyla hani bu 3-5 tane bir harf verir, burada ne yazıyor diye sorabilir. O kısmı dostlar resimdeki harfleri bu kısma yazıp göndererek geçebilirsiniz. Bizlere diyor ki Hurricane Leading Telegram grubuna katıl diyor. Gruba katıl dedik dostlar. Geri geliyoruz. Bizim Hurricane Swap'ın duyuru kanalına da katıl diyor. Katıl dedik dostlar. Geri geliyoruz. Buradan iki işlem yaptıktan sonra done diyoruz. Kontrol etti. Şu an bizi ikinci uygulamaya götürdü. Dostlar bizlere burada diyor ki Hurricane Swap'ın Telegram uygulamasına abone ol diyor. Ben şuradan kısa yoldan göstereyim sizlere. Zaten ben aboneyim dostlar. Sizler abone olarak işleme devam edersiniz. İkinci olarak bu kısım dostlar sizin için önemli. Eğer Avalaunch kontrat adresiniz olması gerekiyor dostlar. Eğer Avalaunch kontrat adresiniz de yoksa hemen Bufi Online sitesine geldiğinde, kanalımıza geldiğinizde dostlar, oynatma listelerinde ben MetaMask nasıl kurulur, MetaMask nasıl kurulur, MetaMask'a avax cüzdan nasıl eklenir şeklinde detaylı videolar çektim. Bunları inceleyebilirsiniz dostlar. Ben de şu an MetaMask kurulu ve Avalaunch Chain ağımda tanımlı olduğundan dolayı geliyorum dostlar. Avalanche Network'te olduğumu kontrol ettikten sonra şu account yazan kısmına bir kere tıklayarak hesap adresimi kopyaladım. Daha sonrasında geldim dostlar. Şu pinned tweet dediği bu yani sabitlenmiş tweet'e retweet yapmamız gerekiyor. Retweet yapmamız gerekiyor. Tıklıyoruz dostlar. Burada QT tweet'e tıklıyoruz. Şu kısma Avalaunch Chain kontrat cüzdan adresimizi yapıştırıyoruz dostlar ve tweetliyoruz. Dostlar daha sonrasında bu kısma gelip daha sonrasında dostlar o kısma gelip ben şu an iki defa katılmış olduğum için yapmayacağım bu işlemi. Profilime geçtiğimde dostlar biraz önceki retweetimizi paylaşa tıklıyoruz. Buradan copy link to tweet tuşuna basıyoruz. Burada linkin URL adresini kopyaladıktan sonra gelip buraya yapıştırıp gönderdiğimizde 100 HCT token'ı kazanmış oluyoruz. 100 HCT token bizim avax Chain'deki şu kontrat adresimizi eğer açılırsa buradaki avax Chain kontrat adresimize tanımlanıyor. Peki bu tanımlanan 100 HCT token'ı nasıl cüzdanımıza çekebiliriz? Bunun için de makalede şu şekilde bir kısım var dostlar. Diyor ki ben HurricaneSwap V2 yayınladıktan sonra diyor, ayın 15'inde sabah 8'de yayınladıktan sonra diyor, ayın 31'ine kadar, Aralık ayının 31'ine kadar sen bir adet ya da çok yani az biraz da olsa ACEC satın alma veya swap işlemi Bir miktar, herhangi bir miktarda ACK ticareti yapmanız gerekiyor. Bu ticareti yaptığınızda yani 10 centlik, 20 centlik ya da 1 dolarlık size kalmış. Bu işlemi yaptığınızda yani paranızı ACK'ye çevirip geri ACK'ten normal paranıza çevirme işlemini yaptıktan sonra tamamen 6 dolar bugünün parasıyla 100 HCT, 100 HCT'ye sahip oluyorsunuz dostlar. Yani o yapacağınız işlemde dostlar ben söyleyeyim sizlere kısaca. Yani o ACK token'ı şu an yok. Ya swap kısmından ya da stake kısmından. Yani şu olur yani burada AVAX'ınız olur. Şurada gelirsiniz. Diyelim ki ACK'yi buradan seçersiniz dostlar. Yani 0,01'lik işlem yapın dersiniz. Swap token dersiniz. İşleminiz yapılmış olur. 100 HCT token da cüzdanınıza yansır. Dostlar video bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videonun açıklamalar kısmına Telegram grubumun linkini de koyuyorum. Orada sürekli yeni çıkacak tokenlar hakkında ve duyurular gibi bilgilendirmeler yapıyorum. Lütfen Telegram grubumuza da katılıp destek olmanızı sizlerden rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.